Evet değerli Köy TV izleyenleri, bir tarım vitrini programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Nerede miyiz? Manisa'nın Gördes ilçesindeyiz ve şu anda çok büyük bir ceviz işletmesindeyiz. Ceviz sezonu başladı biliyorsunuz. Konsept Tarım'ın bölgedeki ceviz işletmesindeyiz ve yanımızda bu işletmenin içindeki ceviz soyma, kurutma, boylama makinelerini yapan Dipaz Makine'nin değerli şirket ortağı Sayın Serdar Bey, Serdar Bostancı Bey. Efendim öncelikle hoş geldiniz programa.
Hoş bulduk.
Serdar Bey, en son Ceviz Fuarı'nda sizlerle birlikteydik. Ondan sonrasında burada birlikteyiz. İyisiniz inşallah efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Serdar Bey, Dipaz Makine'yi şöyle bir dünden bugüne bir tanıyalım ve sonra bu büyük işletmede profesyonel yaptığınız bu işten biraz bahsedelim efendim.
Tabii. Biz Dipaz Makine Tekirdağ firmasıyız. Tekirdağ Malkara Organize Sanayi Bölgesi'nde tesisimiz. İmalatlarımızı burada yapıyoruz ve bütün Türkiye'ye bunu pazarlıyoruz. Dipaz Makine 48 yıllık bir firma.
Evet.
1973 senesinde kurulmuş. Ardından ısıtma, soğutma, havalandırma, nem alma, nemlendirme, ısı geri kazanım sistemleri, kurutma sistemleri, muhtelif tarımsal ve endüstriyel ürün kurutma tesisleri imal eden bir tesistir. Markalarımız var, Isımak gibi. Bizi, ismimizi belki Dipaz diye bilmezler ama Isımak dediğimizde biliyorlar. Güzel, kaliteli ürünler yapıyoruz alanımızda.
Çok güzel. Peki ceviz sektörü nereden açık mı vardı? Ne oldu da bu sektöre girdik efendim?
Şöyle, bize dediğim gibi kurutma için başvuran çok firma oluyor.
Ceviz kurutma özellikle değil mi efendim?
Bütün ürünlerin kurutulması ile ilgili aslında başvuruluyor. Ama ceviz şu an %70 ithal gelen bir ürün Türkiye'ye.
Evet, doğru.
%30'u ancak burada üretiliyor. Bunu gören girişimciler yatırımlarına başladılar. Burada cevizde para ediyor. Bize kurutucu yönünde talepleri oldu. Biz kurutma sistemleri verirken bir baktık kendimizi bu makinelerin komplesini imal eder halde bulduk.
Talep bu yönde gelişti.
Çok güzel.
O yüzden biz de buna el attık.
Şu anda konsept tarımdayız. Biraz konsept tarımdan bahsedersek bunlar hem cevizi işliyorlar, ceviz arazileri de var herhalde efendim.
Tabii konsept tarımın 10.000 dönüm ekili alanı var. Türkiye'nin en büyüklerinden.
Chandler ekiyor herhalde. Cevizleri de Chandler bildiğimiz. Evet.
Chandler.
Chandler cevizi Serdar Bey en zor soyulan cevizlerden biri. Çünkü çok hassas bir ceviz. Çok ince kabuk. Bunda hassasiyet önemli. Bu konuda ne söylemek isteriz efendim?
Doğru. Chandler cevizi evet ince kabuklu, daha kolay soyulabilen ama kırılgan yapıya sahip bir cevizdir. Ticari olarak tutunan bir tiptir. Evet. Türkiye'de yer edinmiştir kendisine. Bizim ürünlerimizde, makinalarımızda ceviz işlenirken hız ayarları yapılıyor. Yani bu ayarlar ceviz tipine göre hızlanabiliyor, yavaşlayabiliyor. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. O yüzden böyle bir esneklik var.
Detay genel olarak bir bahsettik, sizleri tanımış olduk. İsterseniz bu işletmede neler yaptık? Şimdi ceviz buraya bahçeden toplanıp geliyor. A'dan Z'ye şuradan şöyle cevizin gelişinden buradan şu anda bayanlar orada paketliyor. Paketlenene kadar hikayesini sizden detaylı bir şekilde dinleyelim isterseniz.
Ceviz genel olarak büyük alanlardaki ceviz bahçelerinde silkeleme yöntemiyle veya şemsiye yöntemiyle cevizler toplanıyor. Bu esnada cevizle birlikte toplanan yaprak, dal, taş gibi yabancı maddeler ayrışması gerekiyor. Fabrikaya gelen, işleme tesisine gelen cevizler önce bir bunker dediğimiz bir ceviz boşaltma alanına boşaltılıyor. Bunkerden alınan, konveyörlerle alınan cevizler diğer elevatörlerle işleme noktalarına aktarılıyor. Önce yaprak dal ayırmadan geçiyor. Ondan sonra taş ayıklamadan, yani bir yüzdürme haznesinden geçiyor. Ardından yıkanıyor. Yıkanırken bir miktar kabuğu soyuluyor. Aynı zamanda yumuşamış da oluyor. Bunlar hep birbirine malzemeyi aktararak oluyor.
Evet.
Ardından yeşil kabuk soyma makinesine giriyor. Yeşil kabuk, bunların hepsi ıslak çalışılan ürünler. Islak çalışılan ürünler de işletme içerisinde nem, aşırı nem oluşturmaması için genelde dış ortamda yapılıyor. Yani işletmenin bir kapalı alanı var.
Burada olduğu gibi, evet.
Bir de o kapalı alanın devamında açık alan var.
Açık alan bunlar için ayrılmış vaziyette. Yani işletmenin bir aksı bunlarla dolu. Ardından kabuk soyulduktan sonra bir eleme bandından geçiyor. Eleme bandından onun amacı da şu, orada insanlarımız çalışıyor, işçiler çalışıyor. Soyulmamış, tam soyulmamış ya da kırık, hatalı ürün görüyorlarsa bunları ayırıyorlar.
Ama şimdi orada biz makinelere çalışırken baktık, gördük. Soyulmamış çıkmıyor. Çok az böyle ucunda kalıyor. Yani tam soyulmamış demeyelim isterseniz.
Az da olsa onları elemek için öyle bir kontrol bandımız var.
Çok az kalıyor, evet. Evet.
Bu eleme bandından geçtikten sonra işletmenin kapalı mekanına elevatörlerle alınıyor. Kapalı mekana giren cevizler kurutma haznelerine gidiyor. Kurutma ambarı diyoruz biz bunlara.
Evet.
Kurutma ambarlarımız genelde 1,5-2 ton büyüklüklerinde. Kurutma ambarları modüler tiptir. Bunlar yan yana gelerek büyüyebilir.
Evet.
Burada gaz ya da elektrik veya sıvı yakıtla kurutma yapılabilir. Ama genelde elektrik bu büyüklükteki tesislerde pek olmuyor. LPG ile çalışıyorlar. LPG yakarak ürünü kurutuyorlar.
Evet.
Hava güzel olduğu zaman yakıt yakmadan da kurutmak mümkün olabiliyor.
Evet. Şimdi baktığımız zaman burada 16 tane ünite var. Ortalama yani 30 tona yakın bir ceviz şu anda haznelerde dolu.
Bir sırada 16 tane var, iki sırada 32 tane var. İki sıra burada.
Yani yaklaşık 60-70 tona yakın bir ceviz kurutuluyor değil mi efendim burada?
Tabii, tabii. Yukarıda iki hattımız var demiştik. Konveyörümüz iki hatta da besleyebilecek şekilde çalışıyor. Ters ve düz şekilde çalışıyor. Konveyörler, ceviz besleme hattı konveyörlerinde aynı zamanda kapaklar var, motorlu kapaklar var. Hangi hazneyi doldurmak istiyorsanız o haznenin kapağının açılmasını sağlıyorsunuz. Cevizler orayı dolduruyor.
Ya tam profesyonel bir iş yapmışsınız. Bu konuda ben sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten çok müthiş bir ürün.
Teşekkür ederiz.
Ben ilk geldiğimde buraya baktığımda yurt dışından geldiğini düşündük makinelerin. Yani bu kadar sizi tanımasaydık yani böyle bir sistem kuruldu dedik burada.
Tabii şimdi her şey yurt dışından geliyor ama biz de bunun üstadıyız.
Evet.
Biz bu konuda iyiyiz. Yani bu konuda mütevazi olmayacağım. Biz bu işi iyi biliyoruz. Büyük tesis denince biz varız.
Peki sonraki aşamalardan bahsedelim isterseniz. Kurutma bittikten sonra ne yapıyoruz?
Kurutma hattından çıkan cevizler bir konveyör vasıtasıyla İçi boş cevizleri ayırma makinesinden geçiyor. İçi boş ya da çürük diyebiliriz ona. Çünkü bu havayla çalışan bir makine. Hava miktarı gayet hassas bir şekilde ayarlanıyor. Dolayısıyla boş cevizin öbür tarafa kaçma ihtimali pek yok.
Yani kaliteden ödün vermiyor burada şirket haliyle.
Evet, evet. Boş ceviz yedirmek istemezsiniz herhalde müşterilere.
Tabii, tabii, tabii.
<laughs>
Peki sonra herhalde bir eleme sistemimiz var. Oraya geçiyor.
Buradan çıkan cevizler bir boylama hattına giriyor. Boylama hattında yani kalibrasyon. Ölçülerine göre cevizleri ayırıyoruz. Buradan çuvallara ya da haznelere dolduruyoruz. Büyük haznelerimiz var ya da çuvallar var.
Evet.
Ya da kasalara doldurulabilir. Ardından boylamanın tabii faydası şu. Eğer kırılacaksa boylama orada önemlidir. Aynı büyüklükteki cevizleri kırmak esastır.
Doğru.
Biri büyük, biri küçük olursa büyüğü önce kırar, ezer, sonra küçüğü kıramaz.
Doğru.
Bunun gibi problemler karşımıza çıkar. O yüzden boylama hattından geçiyor ve hem ticari değeri artıyor hem de arzu edilirse çuvallanıp satılabiliyor. Arzu edilirse iç cevizi olarak işlenmek üzere kırma hattına gönderiliyor.
Ve sonrasında şurada gördüğümüz gibi de paketleniyor değil mi efendim? Evet.
Evet, paketleme aynı zamanda burada olmayan bizim bir paketleme sistemimiz daha var. O da tartılıyor. Tartılan çuvallar 10, 25 ve 50 kilogram olarak paketlere ayrılıyor. Dikiş dikiliyor ve işi bitiyor.
Bunların hepsini makine yapıyor.
Bunların hepsini makine yapıyor. Bütün bu işlemlerde otomasyon da tabii söz konusu. Otomasyona bağlı olarak istediğimiz makineyi istediğimiz hızda, istediğimiz gibi çalıştırma imkanımız var.
Bu da çok güzel. Peki Serdar Bey, bakıldığı zaman Türkiye'de son özellikle 10 yıldır büyük işletmeler yavaş yavaş olmaya başladı. Küçük işletmeler de var ama büyük işletmeler de oluyor ve tabii size de bundan dolayı talepler de çoğalıyor. Burada zaten Türkiye'nin en büyük işletmelerinden birine böyle güzel, başarılı bir sistemi kurdunuz. Siz bu sistemleri kuracak firmalara ve şirketlere Dipaz makine olarak öneriniz nedir? Yani bu makineyi nasıl bir araştırma yapıp bu makineyi almanı tavsiye edersiniz?
Araştırmak çok önemli. Araştıran insanları severiz. Çünkü biz de araştırmacıyız.
Daha küçük kapasiteli makinaların imalatını da düşünüyoruz. Zaten yapılıyor. Az da olsa yapılıyor. Ama bizim hedefimiz genellikle büyük kapasiteli komple tesisler kurmak.
Serdar Bey, bakıldığı zaman Türkiye'de büyük bahçeler kuruluyor ama bu tarz büyük işletmelerin yapılması için yani ekilen arazilerin ne kadar arazi olması lazım işletme sahiplerinin? Sizden böyle büyük talepler bulunması için.
Böyle tesisler ortalama 400-500 dönüm ekili arazisi olan 4-5 yaşından büyük ya da 4-5 yaşına gelmiş olan ceviz ağaçları olan işletmeler bizim bu tesislerimizden çok güzel faydalanabilir.
Peki Serdar Bey, bakıldığı zaman büyük arazilere hizmet ettiğinizi söylediniz ama bunun yanı sıra da Türkiye'de 10 dönüm, 20 dönüm, 50 dönüm, 100 dönüm olan ceviz bahçeleri de var. Bunlar için de düşündüğünüz ceviz soyma makinesi var mı efendim?
Tabii var. Onlar da bu modüler hazneler, modüler demiştim. 1,5-2 ton büyüklüğünde her biri. Bunlardan 2-3 tanesi yan yana getirilmek suretiyle oluşturulabilir. Onlara o büyüklükte ısıtıcı, o büyüklükte fan ve ekipman gerekecektir. Dolayısıyla onları da yapıyoruz.
Ha, çok güzel, yani burada direkt şeyi küçültebilip hatta bire de düşebiliyor musunuz peki?
Bire de düşebiliriz. Tabii onlar artık aile işletmeleri diyelim. Öyle tabir ediyoruz. Aile işletmelerine yönelik de kurutma sistemleri imalatımız var.
Ceviz kurutmada bunu yapıyoruz. Peki soymada da aynı şeyi yapabiliyoruz mu efendim?
Soyma makinamızın kapasitesi, bu bir continue tesis. Yani bir tarafından ürün giriyor, öbür tarafından ürün çıkıyor soyulmuş vaziyette. Sürekli arz ediyor. Bunlar saatlik kapasiteleri 2 tona kadar çıkıyor. Her birinin. Daha küçüklerini bunların yapmadık. Ama planlarımız da var.
Ama burada ufak işletmelere kurutma olarak hizmet verebiliriz diyebiliriz.
Tabii kurutma olarak hizmet verebiliriz tabii. Aynı zamanda kalibrasyon da yapabiliriz.
Çok güzel. Bu kurutmanın bu kadar başarılı olmasındaki asıl etken yılların ısı şirketi olabilir mi efendim? Yani
Tabii bizim ısıtmacı kökenimiz, ısıtmak bize çok uzun yıllardır bu işi yapıyoruz.
Ürün kurutmayla ilgili muhtelif talepler geliyor her gün. Gelmediği gün yoktur. Dolayısıyla bu konuda tecrübe sahibiyiz. Yani bir ürün nasıl kurutulur, nasıl ısıtma nasıl olmalıdır? Biz de dersimizi çalışıyoruz. Eğer bu cevizse ceviz, başka ürünse o ürünü masaya yatırıp inceliyoruz. Bu ürünün gerektirdiği şartlar nedir? Bunları sağlamaya çalışıyoruz. İyi bir makina ve doğru bir makine üreticisiyle çalışmak da bu yüzden zaten önemli. Biz hep bunu söylüyoruz. Bizim kökenimiz ısıtma, kurutma, havalandırma. Bunların tekniğini çok iyi biliyoruz. Bunları da makine haline getiriyoruz. Uygulaması bizde gayet başarılı bir şekilde yapılıyor. Örneğin bir ceviz, bu haznelerden birinde 2 ton ceviz kuruyor. 2 ton cevizi kilosu 30 liradan olduğunu düşünürsek ve siz bunu birinci kalite yerine ikinci kalite olarak üretirseniz, yani kurutmayı düzgün yapamazsanız
Veya tamamen yakarsanız o da var yani, o da olabiliyor.
veya yakarsanız, evet aynen, ya da yaş bırakırsanız o zaman ürününüz
Çöp olur haliyle. Bir yılın emeği gider.
tam olarak değerlenmez. Bu bir risktir. Dolayısıyla riske girmemek için biz bunun için varız zaten.
Peki Serdar Bey, çok teşekkür ediyoruz böyle bir işletmeyi yaptığınız için. Son olarak buradan efendim Dipaz Makine olarak üreticimize, çiftçimize, değerli ceviz üreticilerine ne söylemek isteriz efendim?
Üreticilerimize şunu söylemek istiyorum. Biz Dipaz olarak, mühendislerimiz olarak en iyi ürünü üretmek için, onların ürününü en iyi şekilde işleyebilmek için elimizden gelen her türlü gayreti gösteriyoruz. Ar-Ge'mizi yapıyoruz, çalışıyoruz, çabalıyoruz. Onlar da iyi bir makine almak isterlerse, iyi bir ceviz işleme tesisi kurmak isterlerse, bizi seçerlerse biz memnun oluruz. Böyle bir tesis kurma niyetine giren üreticilerin bizimle temasa geçmesini arzularım. Hatta yerlerinin inşaatını yapmadan önce bizimle gene işbirliği içerisinde hareket ederlerse biz onlara en efektif şekilde nasıl bir tesis kurulur, hangi makinalara ihtiyaç duyulur, neler olması gerekir, neler olmaması gerekir, bu konuda da yardımcı olabiliriz. Isıtma kökenli olduğumuz için başta da söylemiştim. Farklı tarım ürünleri Kurutmak için de sadece ceviz değil tabii, farklı tarım ürünleri kurutabilmek için bizim üretimlerimiz var, makinalarımız var.
Sadece ceviz değil tabii. Özellikle biliyorsunuz son dönemlerde kuru domates çok meşhur oldu.
Evet, doğru.
Yani bunda da kurutma yapabiliyoruz herhalde efendim.
Tabii onların da makinaları var. Özel olarak üretilmiş domates kurutma makinesi, işte, incir kurutma, kayısı kurutma tesisi gibi tesisler yaptık. Onlardan da bunlarla ilgili talepleri olan üreticiler bizimle temasa geçerlerse memnun oluruz.
Peki Serdar Bey, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten böyle güzel, büyük bir işletmeyi Türkiye'ye kazandırdığınız için tebrik ediyorum tekrardan efendim.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli Köy TV izleyenleri, bir tarım vitrini programında sonuna geldik. Türkiye'nin en büyük ceviz bahçelerinin birindeydik. Konsept Tarım'ın ve Konsept Tarım'ın ceviz işleme merkezinde Dipaz makinenin yaptığı ceviz soyma, kurutma ve boylama makinelerinin olduğu büyük bir tesisle sizlerle birlikte olduk. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına teşekkür eder. Bir dahaki programa görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Köy TV'yi izleyin. Köyde hayat var efendim.